İktidar partileriyle başkanları AK Parti, MHP ve muhalefet partisi CHP ile birlikte hareket etmeye başlamış gözüküyorlar. Bir anda tüm dünyayı şoka sokan açıklamalar yapıldı. Sizin de bildiğiniz gibi terörist başı Öcalan'ı meclise getirmek, konuşma yaptırmak ve PKK'nın sona erdiğini açıklamasının yapması beraberinde umut hakkıyla beraber serbest bırakılması konusunda açıklamalar peş peşe geldi. Ne acıdır ki buna ülkenin muhalefet partisi CHP'nin genel başkanı Özgür Özel de poker oynuyormuş gibi ben de elimi yükseltiyorum, devlet kurulmasını dahi talep ediyorum diyerek yani bir Türk devletinin kurulmasını onayladığını belirtmiş gibi gözüküyor. Türkiye'de neler oluyor Sayın Başkan ve neler olacak?
Aslına bakarsanız Murat Bey bir algı operasyonu yaparak uygulamada ve gösterilen çok farklı olarak iki ayrı şekli var. Bunun birinci sebebi Sayın Cumhurbaşkanı kendi oğlunu kendi yerine hazırlamak ve anayasa değişikliği yapabilmek için, bakın bunun altını özellikle çiziyorum. Anayasa değişikliği yapıp kendi oğlunu, kendisi padişah, oğlu da onun veliahtıymış gibi ülkenin başına getirebilmek için iki tane unsura ihtiyacı var. Birincisi Kürt oyları, yani DEM Parti'nin destekçisi olan Kürt halkımızın, Kürt kökenli halkımızın oylarını kendisine alabilmek. Bunu da DEM Parti'den ve Kürt halkından direkt alamayacağını bildiği için bir atraksiyon, bir manipülasyon yapıyor. Ne yapıyor? İşte Öcalan silahını kullanıyor. Cezaevindeki Öcalan'ı bir silah olarak kullanıyor ve onun sayesinde de burada Kürt oylarını almak istiyor. Peki bunun karşısında durması gereken ve burada tepki göstermesi gereken Milliyetçi Hareket Partisi hükümet ortağı Sayın Devlet Bahçeli ne yapıyor? Sanki karşısında duracak gibi işte yüzüklü mesajlar yayınlıyor, tehdit eder gibi saati arkasında 17.25'i gösteriyor. Ama bunların hiçbirisi fayda etmedi. Neden? Çünkü Sinan Ateş cinayeti var ortada. Sinan Ateş cinayet dosyasını önüne koydular. Yapmış oldukları kirli işleri önlerine koydular. Ve onlara tükürdüğünü yalattılar. Kendi istediğini yapmak zorunda bıraktılar. Eskiden hatırlayın. Sayın Devlet Bahçeli urgan atıyordu Sayın Cumhurbaşkanı'na. Ne oldu da ne değişti bu kadar can ciğer kuzu sarması?
Diğer taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'ni yine organize ediyorlar kendileri için. O da nasıl kandırıyorlar? İşte diyorlar ki İsrail sınırımıza gelmeden önce ülkemizin iç güvenliğini biz sağlam hale getirmeliyiz. Tek bir çatı altında toplamalıyız. Herhangi bir kutuplaşma olmaması, ülkeyi çatışmaya sürüklememesi ve bölünme olmaması için öncesinden biz bu hareketi yapalım. Ülkeyi tek bir kuvvet altında toplayalım. Daha sonraki dış çevrelerden gelecek, dış ülkelerden gelebilecek herhangi bir saldırıda ülkemizi birlik olarak koruyalım. Ayrı bir cephe açılmasın hikayesiyle geliyorlar. Tırnak içinde hikayesi diyorum. Çünkü bu bir hikayedir. Asıl gerçekler Sayın Erdoğan'ın oğlunu kendi yerine hazırlaması, kendisinin de bizler her ne kadar buradan ifade etsek de sizleri bu şekilde hiçbir tehdit algısı olmayacak, lütfen bırakın gidin desek de kendi oğlundan başkasına bırakmayı düşünmemesi. Bunun da tek bir şekilde yapabilir, anayasayı değiştirerek yapabilir. Mevcut anayasal şartlar altında oğlunun kendi yerinde olması ve kazanma şansı sıfırdır. Bunu kendisi çok iyi biliyor. Onun için çok değişik bir organizasyon, akıllı bir davranış şeması oluşturuyor kendisine. İşte Selahattin Demirtaş'a Özgür Özel'i gönderiyor. Orada ona baskı yapıyor. Çünkü tek karşısında duran Özgür Özel'in görüşmeye gittiği Selahattin Demirtaş'tı. Çünkü Selahattin Demirtaş onurlu ve dik durarak Kürt halkının kendisine oy atan Kürt temsilcileri olarak Erdoğan'ın bu tip bir diktatöryasını ve iktidar yanlı çocuğunu yerine bırakma hareketini daha öncesinden de kabul etmemişti. Şimdi de kabul etmeyeceğini düşünüyorum. Ama içinde bulunmuş olduğu cezaevi durumundan etkilenerek belki başka tehditler de olabilir. Bu görüşünü değiştirebilir. Lakin bunların hepsini topladığımızda ülke kendi içinde bir kaosa çekiliyor. Bu kaostan işte kişilerin geçmişte olduğu gibi birçok tehditler iktidarı muhalefeti dizayn etmesiyle, yani mevcut Cumhuriyet Halk Partisi'ne dizayn ederek onu da yanına aldı ve beraberinde işte yeni anayasayı yapmak istiyoruz. Yeni anayasayla beraber işte bölgelere ayrılacak Türkiye, eyaletlere ayrılacak, eyalet sistemini getireceğiz. Sizlere de orada bir özellik vereceğiz şeklindeki ifadelerle Kürt halkının, Kürt temsilcilerini kandırarak Abdullah Öcalan cezaevindeki sınırlarını daha özgürleştirerek, işte bir ev hapsine çevirerek, meclise getirip konuşma yaptırarak Ve beraberinde de işte PKK'yı lav edilmesini öne sürerek bunu yapmaya çalışıyor. Bakın ne kadar iğrenç bir durum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımlılığı neylerle takas etme derdine girmiş hükümet. Bunları görüp bu bilgileri edindikten sonra bizim kendilerine sunmuş olduğumuz işte orada gelin sizleri yargılamayacağız, yargılatmayacağız, 400 kişi değil 4000 kişiyi de yargılatmayacağız şeklindeki ifadelerimizi bile bunlar kabul etmeyip kendi çocuklarıyla, kendi ırkının devamıyla padişahlık gibi düşündürüp anayasa değişikliği yapıp tam bir diktatör rejimine geçmeye kalkılıyor. Ama biz bunların hiçbirini kabul etmiyoruz. Biz sadece barıştan yana olduğumuzu, barış ve kardeşlikten yana olduğumuzu, bütün halkların Cumhurbaşkanı adayı olduğumuzu, bunu da bu dünyayı sevgi kurtaracak ve bir çocuğun sevmesiyle başlayacak her şey sloganımızla bunu icraatla, faaliyetle göstererek yaptık. İşte şu anki ekonomik problemden çıkışın çözüm yönlerini önerdik, sunduk. Çözüm hayallerini değil, onların yapmış olduğu vergileri arttırarak toplumun, halkın üzerine yeni yükler yıkarak değil. Gerçekten bunun örneklerini de Amerika'da 81 yılında yaşadığını da söyledik. Başkan Ronald Reagan'ın yapmış olduğu %60'lardaki vergiyi %28'e indirdiğini ve bu şekilde ekonomisinin düzeldiğini Amerika'nın ifade ettik. Burada da yine biz aynı şeyi yaparak %3'lere o vergi dilimini düşürerek insanların omuzlarındaki, emeklinin omuzlarındaki, çalışanın omuzlarındaki vergi yükünü kaldırarak ve aynı zamanda akaryakıt ve enerjinin üzerindeki vergi yükünü alarak devleti tüccarlık konumundan çıkartıp birilerine menfaat sağlayan bir yer değil, halkına hizmet eden, halka hizmet eden konuma getirdik. Yapmış olduğumuz öneriyle. Bunu bizim gelmemizi beklemenize gerek yok. Siz yapın ve bunun sonuçlarını siz kazanın dedik. Fakat görüyoruz ki her geçen gün yeni bir olay, yeni bir manipülasyon ve ülkemizi çıkmaza doğru itiyorlar. Neden? Çünkü kaos ortamından beslenen bir iktidarla ve iktidar yanlısı dönüştürülmüş muhalefetle karşı karşıyayız. Türk halkının buradan birlikte bir çatı altında güçle kavga etmeden çıkabilmesinin mücadelesini veriyoruz. Şu an yaptıkları algı operasyonu tamamen Kürt halkını da kandırmak içindir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Kürt problemi yoktur. Kürtler bizlerin kardeşimizdir, onlar kardeşimiz. Kız almışız, kız vermişiz. Ne Kürt probleminden bahsediyorsunuz siz? PKK problemi de yoktur. PKK problemini yaratanlar vardır.
İşte Öcalan orada. Öcalan'ı niye çıkartıp televizyona bu bitti diye açıklama yaptırmayı düşünüyorsunuz? Kullanmak için. Daha önce kardeşi Osman Öcalan'ı kullandınız. Seçim kazanabilmek için. TRT kanallarına çıkardınız. Utanmadan Interpol araması olan insanı TRT'ye çıkardınız ve bizim haberimiz yok dediniz. Bu ne ahlaksızlıktır? Bu ne cibiliyetsizliktir? Cibiliyeti, ahlakı olan bir insan bunu yapamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki tüm alt etnik kökenlerin hepsi Türk kimliği altında toplanmıştır. Bunu ayrıştırmak için o Çerkez, o Laz, bu Kürt, bu Zaza, bu patriot, bu Pomak diyerek insanları ayıramazsınız. Bu insanlar artık akraba olmuştur. Kız almıştır, kız vermiştir, torunları olmuştur. Bu cumhuriyetin altında, bu görmüş olduğunuz yüce Türk bayrağının altında ben Türk vatandaşıyım ve bu topraklar için canımı vermeye hazırım diyen ve bu uğurda da askerlik vazifesini yapan insanların hepsi Türktür. Ama bunu söyleyen, bizim başımıza getirmeye çalıştıkları kendi çocukları bile askerlik vazifesini yapmamıştır. Bilal Erdoğan'ın askerlik vazifesi var mıdır? Nerede yapmıştır askerlik vazifesini? Yapmamıştır. Ama benim şehitlerim hepsi kan ağlıyor. Gazilerim kan ağlıyor. Siz neyin açılımından bahsediyorsunuz? Terörist başının 30-40 bin tane vatandaşımızın canına mal olmuş terörist başının neyinden bahsediyorsunuz siz? Hangi meclisten bahsediyorsunuz siz? Sizin yemininiz bile düşmüştür. Sizin milletvekilliğiniz, cumhurbaşkanlığınız bile geçerli değildir. Bizler gelip İstanbul hükümetini kurup size karşı bayrak açmak boynumuzun borcu olmuştur. Sizler barışla, kardeşlikle çözülecek bütün problemleri kendi menfaatleriniz için, kendi çıkar odaklarınız için harcamış ve maalesef bu uğurda harcamak için her türlü ahlaksız girişimde bulunmaya başladınız. Devlet Bahçeli'yi tehdit ettiniz, yaptırdığınız Sinan Ateş cinayetiyle ilgili. Diğer generalleri tehdit ettiniz, askerinin içine ettiniz. Türk askerini, onurlu Türk askerini itibarını yitirdiniz. Balyoz, Ergenekon uydurma senaryolarını çıkarttınız. Ne oldu sonunda? Hepsi pasafiso. Ama kozmik odaya soktunuz. Kozmik odanın bilgilerini dağıttınız. 800 küsür benim istihbaratçımın ölmesine sebep oldunuz. Onların ailelerinin yetim kalmasına sebep oldunuz. Bu oyunlara karnımız tok. Unutmayınız ki değerli Yüce Türk halkı, bundan önce Asala nasıl bitip Asala'dan sonra PKK başladıysa bir yıl sonra PKK bugün bitti diye açıklanırsa da bir yıl içinde başka bir örgüt çıkacaktır. Çünkü bu coğrafya jeopolitik konumu gereği her ülkenin gözünün olduğu ve her şeyin, her türlü enerji akımının geçtiği dünyanın en değerli toprakları olarak bilinen Mezopotamya'dır. Bu topraklarda kanla alınmıştır, geriye de kanla verilir. O yüzden bu topraklarda bir daha kan akmaması, böyle bir problem olmaması için herkes aklını başına devşirsin. Seçim istiyorsanız sandık orada Sayın Erdoğan. Demokratik olanı yapın. Seçime gidin. Yanınıza aldığınız guguk kuşu haline gelmiş olan atamızın kemiklerini sızlatan parti üyelerinin her gün sinirlenip kahrolduğu Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber sandığa gömülün. Sahte partilere, sahte parti başkanlarına ihtiyacı yok bu ülkenin. Bunları organize ettiniz, bunları dizayn ettiniz ve şimdi bu halk sizin çaldığınız oyunları oynamayacak. Geçmişte yaşananları hepsini bu halk görüyor. Bizler hatırlatıyoruz. Çünkü medya satılmış bir medya her gün televizyonda sizin istediklerinizi söylüyor. Gerçekleri söylemiyor. Gerçekleri söyleyen birkaç değerli insan dışında doğru dürüst insan dahi kalmamış. O yüzden bu ülke, tekrar söylüyorum, gelin birlik olalım. Bu Ali Cengiz oyunlarını bırakın. Manipülasyonları bırakın. Halkı kandırmayı, halkı dolandırmayı bırakın. Hep beraber bu ülkede başarılardan başarıya koşalım. Biz sizlerle beraber çalışıp bu ülkeyi daha iyi yerlere getirmek için çözüm önerilerini sunuyoruz. Yapamıyorsanız biz geleceğiz ve yapacağız. Ama bu ülkeyi size böldürmeyeceğiz. Bu ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir ve birleşeceği tek yer vardır. Türkiye Cumhuriyetler. Sizin yapmış olduğunuz ve ortağı olduğunuz BOP eş başkanlığı projesi, yani Büyük Orta Doğu projesi, bütün Orta Doğu'yu kana bulamak, beraberinde Büyük İsrail'i kurmak içindir. Bu toprakları Büyük Kürdistan'da değildir. Taşeron olarak kullanıp oraya Büyük İsrail'i kurmaktır. Bunun eş başkanıyım diye açıkladınız ve şu an elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Ama buna izin vermeyeceğiz. Eğer İsrail bir tehditse vanayı kapatın, petrol göndermeyin. Bütün NATO üslerini kapatın. Bilgi akışını kesin. Eğer Türkseniz ve bu söylediklerinizin arkasında duracak kadar cesursanız. Duramıyorsanız yalan atmayın.
Bütün o PKK'nın eline giden silahları, ağır silahları, tankları, bütün ağır makinalı silahları İncirlik üstünden taşınırken kapıyı açan sizdiniz. Daha sonra Suriye'ye özel izinlerle, özel mahkemeler kurarak kapıyı açıp tekrar diğer kapıdan Suriye'ye geçmesine izin veren sizdiniz. Yani PKK ile YPG artık tamamen kardeş oldular. Türkiye'deki Kürtler, Türkler gibi ilişkilendirildiler. Akraba oldular. Şimdi orada mücadele ediyorlar. Orada bir devlet kurulması için. Ve siz bu devlet kurulmasına iktidarınız boyunca yardımcı oldunuz. Barzani bölgesindeki Kürt bölgesine Kürdistan dediniz. Şivan perverlerle şarkılar söylediniz. Ülkenin bölünmesi için yapılması gereken her şeyi yaptınız. TC tabelalarını indirdiniz. Bütün o bölgedeki havalimanlarını, yolları sizler yaptınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bizlerin parasıyla yaptınız. Bu ahlaksızlıkları biz hiçbirini unutmuş değiliz. Ve bunların hepsinin hesabını soracağız. Size diyoruz ki gelin barışla, kardeşlikle, tatlılıkla oradan inin. Ve biz size saygı duyalım yaptıklarınızın hatırına. Lakin bunları yapmayıp bugün hala her geçen gün herkesin kafasını karıştıracak, ülkedeki asıl problem olan ekonomi problemini unutturmaya çalışarak ülkeyi bölmeye çalışıp ülkeyi kaosa sokup sözüm ona açılım yapmaya, sözüm ona birliktelik sağlamaya kalkacaksınız. Diğer tarafta da bu ülkenin yetiştirdiği, ülkenin en değerli 40 subayını ordudan ihraç edeceksiniz. Biz sizi ihraç edeceğiz, biz. Aklınızı başınıza toplayın. Sizin ordunun en değerli subaylarını ihraç etmeye hakkınız yok. Ülkenin vatandaşlarını kandırıp bölmeye hakkınız yok. Bunu yapamazsınız. Uydurmadan belki bu silahlı saldırıyı bile siz düzenlediniz USAŞ'a. Bir silahlı saldırının, terörist faaliyetin yapılabilmesi için en az bir ay önceden çalışmış olması gerekiyor. Bütün uzmanlar bunu söylüyor. Ne kadar büyük tesadüf ki hemen ertesi gün oluyor. Çünkü siz kullanıyorsunuz hepsini. Yeter artık. Bu halkı kandıramazsınız. Ülkenin geleceğini sattınız. Ülkenin bütün kaynaklarını erittiniz. Cumhuriyet tarihi boyunca kazanılanları sattınız. İnsanların onurlarıyla, haysiyetleriyle, şerefleriyle oynadınız. Kürt halkını en çok sevmeyen sizsiniz. Ne oldu? Diyarbakır'a siz girmediniz mi? Bir yıl önce kardeşim benim, bir yıl sonra Diyarbakır'ı yerle bir ettiniz. Hani nerede kardeşlik?
Bunların hepsi yalan dolan. Kürt halkının da, diğer halkların da hepsinin ayrıştırılmaya, eyalete bölünmeye ihtiyacı yok. Tek kurtuluş Selanikli 2. Mustafa Kemal'de. Cumhuriyet döneminde olduğu gibi. Bu cumhuriyeti Kürtler, Çerkezler, Pomaklar, Gacallar, Patriotlar, Lazlar hep beraber kurduk. Kan döktük, kan. Dedelerimizin kanı var her milimetre karede. Ve yine bu toprakları kanımız da aksa vermeyeceğiz. Bop mop tanımıyoruz. Sizin eş başkanlığınızı kabul etmiyoruz. Bu yapmış olduğunuz açıklamalarla meclise terör örgütünün başını getirmeyi teklif etmeniz de Sayın Bahçeli'nin de, Sayın Özel'in de, Sayın Erdoğan'ın da ne vekillikleri ne cumhurbaşkanlıkları kalmamıştır. Ettikleri yemin düşmüştür. Bu ülkenin, bu halkın hizmetçisi olması gereken insanlar bu ülkeyi bölmek için çalışıyorlar. Böyle bir şey yok. Ve bunun karşısında Atatürk'ün kendi kurduğu derin devlet tek derin devlettir. Asker de değil. Gençliğe hitabedeki Türk gençliğidir. Ve muhtaç olduğu kudret damarlarınızdaki asil kanda demiştir. Bizim de o damarlarımızdaki asil kanın gereğini yapıyoruz. Şu an bu olanlara baş kaldırıyoruz. Herkes aklını başına toplasın. Cumhuriyet savcılarını göreve çağırıyorum. İktidar Partisi, Muhalefet Partisi, Sayın Özel, Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan hakkında suç duyurusunda bulunsunlar. Ben bulunuyorum şahıs olarak. Gereğini yapın. Ettikleri yeminin üstüne çıktılar. Yemini çiğnediler. Türk halkını bölmektir bu. Gazilere yapılan haysiyetsiz davranıştır bu. Şehitlere yapılan haysiyetsiz davranıştır bu. Olamaz bu. Kabul edilemez. Meclisteki bütün milletvekillerini, haysiyeti şerefi olan namuslu milletvekillerini hepsini istifa etmeye davet ediyorum. 2 yılda olsun süper emekli olalımı beklemeyin. Hepiniz istifa edin. İstifa edin ki bu ülke seçime gitmek zorunda kalsın. Haysiyetli, onurlu, Atatürkçü bütün milletvekillerini davet ediyorum buradan. İstifa edin. İstifa edin. Bu namussuzluklara, bu haysiyetsizliklere bizler adaletle, namusla, şerefle karşılık verelim. Kardeşi kardeşe vurdurarak değil. Kardeşlerimize karşı hiçbir şey kötü davranış yaparak değil.
AK Partili de benim kardeşim, MHP'li de benim kardeşim, CHP'li de benim kardeşim, DEM Partili de benim kardeşim. Halkların Cumhurbaşkanı adayıyım ben. Bir partinin değil. Partili Cumhurbaşkanına karşıyım. Karşıyız hepimiz. Ve bu hareketi şu an başlattık. O yüzden herkes aklını başına toplasın. Ve haysiyetli, onurlu bütün milletvekillerini, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün arkadaşlarımı, bütün değerli abilerimi, ablalarımı lütfen istifa ediniz. Ve bu ülkeyi ilk kurtuluş ışığını, meşalesini yakınız. Hep beraber bunu yapacağız.